Herkese merhabalar arkadaşlar. Kamuran'ın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 1 2 3 4 helvası yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz 1 su bardağı tereyağı, 2 su bardağı un, 3 su bardağı şeker, 4 su bardağı süt. Hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bir ölçü tereyağımızı koyuyoruz ve güzelce tereyağımızı arkadaşlar eritiyoruz. Güzelce erittikten sonra unumuzu atacağız. Evet arkadaşlar, tereyağımız güzelce eridi. Şimdi 2 ölçü unumuzu atıyoruz. Bu da ikinci ölçüm. Güzelce arkadaşlar bunları tereyağıyla unu karıştırıyoruz. Güzelce az bir şey de kavurmuş oluyoruz aslında. Evet arkadaşlar, unumuz ve tereyağımız güzelce kavrulurken 3 bardak şekerimizi atıyoruz. İkinci bardağım, üçüncü bardağım ve arkadaşlar 4 bardak süt. 1, 2, 3 ve dolu dolu 4 bardak. Şimdi arkadaşlar şekerlerin tıkırlığı gidene kadar güzelce ısıtacağız. Evet arkadaşlar, un ve yağımız kahverengi olana kadar kavuracağım. Güzelce kavrulmasını istiyorum. Bu sırada da şekerle sütümüzü ocağımızın altına açtık. Şekerle sütümüzün o şekerin tamamen erimesini istiyoruz. Hemen onları da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu iyicene kendi yağını saldı. Şöyle göstereyim size. Bıç bıç oldu. Şimdi arkadaşlar üstüne sütümüzü, şekerli sütümüzü koyacağız. Hemen yavaşça döküyoruz. Burada arkadaşlar çok dikkatli olmanızı istiyorum. Üstünüze sıçrayabilir. Yavaşça döküyoruz. Şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. İrmik helvasında ne kadar az karıştırırsak o kadar yapış yapış oluyordu. Un helvasında arkadaşlar ne kadar çok karıştırırsak o kadar yapış yapış ve güzel bir kıvamı olur. Durmadan süt suyunu salana kadar güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, güzelce hızlı hızlı karıştırıyoruz. Çünkü yapış yapış olmasını istiyorum, böyle birbirine yapışmasını istiyorum. Onun için hızlı hızlı karıştırıyorum. Güzelce her yerini yanmaması da gerekiyor arkadaşlar. Kıvamımız bu şekilde olması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi bunu güzelce yaydırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Ve kapağını kapatıp arkadaşlar bir 5-10 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi hemen sizin için ben sunumumu ayarlayıp geliyorum. Evet, sonuncuyu da şöyle hemen yapalım. Şuraya koyalım. Çok güzel oldu. Şimdi bir tadına bakma zamanı geldi bence. Bir tanesinin bir tadına bakayım. Evet arkadaşlar, enfes olmuş. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Aşağıdan videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.